Öncelikle hoş geldiniz. Gümüşhane tanıtım günlerimiz Gümüşhane'mize, İstanbul'umuza hayırlı uğurlu olsun. Bizler Gümüşhane Şiran Belediye Başkanı olarak stand açtık. Buradayız. İsmim Abdülbaki Kara. İnşallah 4 gün boyunca Gümüşhane Kültür Buluşmaları kapsamında İstanbul'da yaşayan öncelikli olarak Gümüşhaneliler ve her Gümüşhanelinin komşusunun da getireceği kültür buluşmalarımızı buralarda gerçekleştireceğiz. Tabii belediyeler olarak şehrimizin kültürünü, örfünü, adetini tanıtmak en birinci görevlerimizden birisi. Özellikle gurbetteki hemşerilerimize. Biz de Şiran Belediyesi olarak inşallah bunu 4 gün boyunca burada gerçekleştireceğiz. Hedefimiz çok güzel. Henüz daha yeni 8 aylık bir belediye başkanıyız. Burada hemşerilerimizle buluşarak böyle gurbetteki ilçe nüfusumuzun kütüğüne kayıtlı 190 bin hemşerimizin, bunların birçoğu tabii İstanbul'da. İlçemiz halihazırda şu anda küçük 20 bin nüfuslu bir ilçe. Dolayısıyla biz kalan 170 bini de böyle gurbette oldukları yerde yanlarına giderek hem kültürümüzü hem örfümüzü hem adetimizi unutmamaları için bu şekilde kültür buluşmaları yaparak onlarla bir araya geliyoruz. 8 aydır da ilçemizde çok yoğun, çok güzel çalışmalar içerisinde memleketimize en güzel şekilde hizmet etmeye gayret ediyoruz. Bir belediyenin temel görevi olan temel belediyecilik hizmetlerini en harika şekilde yerine getirmeye çalıştığımız bir dönemi çok şükür geride bıraktık. Bundan sonrası için de hemşerilerimizin desteği ve gayretiyle inşallah ilçemizi çok daha güzel yaşanabilir bir ilçe konumuna getireceğiz. Her yönüyle biz belediye başkanı olarak kendimize 5 yıl boyunca görev addettiğimiz 3 tane temel mottomuz var. Bu mottolardan en önemlisi bizim için eğitim, istihdam ve turizm. Bu üç kelime üzerine ilçemizde belediye başkanlığı görevimizi yapıyoruz. Bununla alakalı ilçemizi özellikle Doğu Karadeniz'de turizm malumunuz çok ciddi anlamda özellikle son yıllarda trend olarak gelişmeye devam ediyor. İlçemizde hali hazırda 1430 rakımda kurulu bir ilçe. Bu da bizde yaylacılığın çok fazla olduğu bir ilçeyiz. Biz de yaylalarımızı çok güzel bakir kalan alanlarımızı kesinlikle dokusunu bozmadan, kimseye de bozdurmadan en güzel şekilde turizme kanalize etmek istiyoruz. Bölgemiz Şiran olarak çok stratejik bir noktadayız. Halihazırda güneyden Karadeniz sahiline geçen yol ilçemizin içerisinden geçiyor. Bu da özellikle yazın 4 ay boyunca çok ciddi bir trafik yükünün olduğu bir ilçe konumundayız. Tabii yazlarımız çok güzel. Kış olunca da kış şartları çok ağır geçiyor. İlçemizde yaklaşık 3-3,5 ay kış şartlarını çok ağır geçiriyoruz. Ama yazları çok yoğun çalışıyoruz haliyle kışı rahat geçirebilmek için. Biz de Şiran Belediyesi olarak turizm hedeflerimizin akabinde istihdamla ilgili çok güzel çalışmalarımız var. Bu çalışmalarda özellikle İstanbul gibi metropol şehirlerde malumunuz yaşam şartları her geçen gün zorlaşıyor.
Biz gibi küçük Anadolu illerinde ise yaşam daha kolay, daha ekonomik. Dolayısıyla hemşerilerimiz başta olmak üzere Anadolu'ya göç hızlanıyor. Yani deyim yerindeyse tersine göç başladı. Biz de buna belediye başkanı olarak, belediye olarak inşallah gelen misafirlerimize, gelen hemşerilerimize ev sahipliği yapmak için ilçedeki istihdam olanaklarını artırmak için gayretimiz var. Halihazırda bir tane işletmeyi faaliyete soktuk. İki tane işletmemizi de 2025 yılı içerisinde açacağız. Hedefimiz 5 yıllık belediye başkanlığı dönemimizde ilçemizde inşallah 400 tane hemşerimizi işe yerleştirmek olacak. Bu da Şiran gibi butik bir ilçe için 400 rakamı çok harika bir sayı. Bunu da gerçekleştirdiğimiz zaman ilçemize en güzel hizmetlerden birisini yapmış olacağız. Bunun devamında da eğitimle ilgili çok ciddi bir hedeflerimiz var. İlçemiz eğitim noktasında önceki yıllarda çok güzel bir noktadaydı. Geçtiğimiz 5-6 yıllık dönemde maalesef eğitimde bayağı bir azaldık. Altlara, alt sınıflara düştük. Ama özellikle bu dönem çok ciddi bir sıçrama tahtasının olacağı bir dönem olarak addediyoruz. İlçemizdeki eğitim taraflarıyla beraber sürekli belediye olarak hem madden hem manen öğrencilerimizi, özellikle okumaya çok ciddi bir şekilde yönelmiş öğrencilerimizi yalnız bırakmadan onların her türlü eksiğiyle gediğiyle sonuna kadar ilgilenerek çocuklarımızın yanında olmaya gayret ediyoruz. Çocuklarımıza çok güzel projeler hazırladık. Hatta ilkini inşallah bu sene Mayıs ayında uygulayacağız. Her sene 8. sınıfa gelen öğrencilerimizi Çanakkale'ye götürüp onların Çanakkale'yi görmelerini sağlayacağız. Yine eğitimde bir başarı hedefi olarak koyduğumuz çok güzel bir projemiz var. Hayatında hiç uçağa binmemiş ama başarılı olma kıstasıyla beraber 30 tane çocuğumuzu yine öğretmenleri uhdesinde İstanbul turu için getireceğiz. Burada Boğaz turu yaptıracağız. Bir balık ekmek yedireceğiz. Böyle bir gece iki günlük güzel bir turla şehre geri götüreceğiz. Bu da yine eğitime bizim verdiğimiz önemin sonuçlarından birisi. İnşallah bu kelimelerle biz 5 yıllık görev süremizi doldurmayı hedefliyoruz. İnşallah Rabbimin izniyle de en güzel hizmetleri yapmak en büyük hedefimiz. Bu tanıtım günlerimizin, Gümüşhane Kültür Buluşması'nın ben tüm hemşerilerime, tüm İstanbul'a hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Sizlere de standımıza kadar gelerek bizleri misafir ettiğiniz için size de çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.